Arkadaşlar ee, motora binmeden ufacık bir ayarıyla uğraşacağım. Geçen hafta buna ee, altındaki, yani yakıt memesinin altındaki e, pul koymuştum demiştim. O pulu biraz yakıtı azalması için bayağı bir kısabildiğim kadar kısmıştım. Kıstıktan sonra arkadaşlar e, şöyle belli bir yüksek devirlerde motorun tutulduğunun farkına vardım. Yani tam aşırı kısınca randıman alamadım. Minimize çok kıstım, yani farkındayım ne yaptığımı. Şimdi tekrar hemen şöyle açıyoruz, bakın on üç numaradır. on üç numarayla şunu açıyoruz. Karbüratör sökümü çok basittir arkadaşlar. Şuna hemen şöyle atıyorsun. Şunu şöyle alıyorsun. Bunlar da bakın. Hava filtresini bir şeyle açık bırakmıştım denemek amaçlı. E, ne olacak diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen e, karbüratöre bir dakika. Şeyde sökelim beraber. Kimsenin kafası karışmasın. Yani nasıl oluyordu, nasıl ediyordu demesin. Bir, bir dakika, hemen diğer tarafı da alalım şöyle. Motorda bir tutukluk var, yani sıfır nokta sıfır iki mikron falan artıracağım arkadaşlar. Tam istediğim randımanı vermedi. Şimdi arkadaşlar on üç numara tutar. Bakın arkadaşlar, bu bölgüm bölümden kesinlikle hava almasın. Motora ne olursa olsun bütün havayı karbüratörün vermesi gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yani bu motor dediğim, yani bütün motorlar için geçerli. Arabada da aynı. Ve benzinli arabalarda, yani dizel arabada karbüratör olmaz arkadaşlar. Dizel arabada ee, solak solak da telefonu. Heh. Dizel arabada yüksek basınç pompası olur. Yani karbüratör dizelde aramayın. Sıkıştırmayla patlatmayla şey yapar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da benzin zaten bu şekilde kapalıdır arkadaşlar. Onu bilin. Şunu da tornavidayla alttan bir şey yapayım. Bunu sökmeden hep tek elle oluyor çünkü. İdare edin.
Evet arkadaşlar, şu hortumu aldık, civatayı aldık. Şöyle karbüratörü alıyoruz. Bakın. Karbüratörü arkadaşlar şöyle tutan, bakın bir, burada iki vidası var. Bunu alıyoruz. Bunun altına ayar yapacağım. Şu anda karbüratör dolu. Keşke benzini boşaltsaydık. Neyse bir bakalım da benzini ee, depoya dökeriz hemen. iki dakikada. Arkadaşlar şu vidaları söküyorum. Karbüratörün altına alıyoruz. Aldım. Memenin altına bir tane pul yerleştireceğim. Onu da pulu, pulu da küçük bir sacdan keseceğim. Yani iki iki sıfır otuzla mı öyle çalışıyordu. Ben bunu bir iki seksene falan çekeyim de bu şekilde çalıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu söktük. Bunu hemen depoya döküyoruz. Çok güzel benzinimiz var. Karbüratörün içi de tertemiz. Zaten en son temizlemiştik hatırlıyorsanız. Ee, altta da bir dakika. Bunu depoya şöyle dökelim bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hemen altında bir tane pul var. Şöyle. Bunun e, vidanın da dönmesini engelleyen bir tane şuradan. Bakın ben şu memeyi tutan malzemenin altına koyuyorum. O da memenin altına giriyor. Oraya çok dikkat edin. Memenin altına da koyarız. Zaten şimdi memenin altına koyacağız. Onu tekrar pulun üstüne pul atmamak için. Bakalım. Ayarlıyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Benzin kaçıranlar, sürekli karbüratörden benzin gelenlerde şu şamandıra kapatmıyorsa tamir takımı almanız lazım. Şamandıra açık kalıyorsa sürekli benzin foşur foşur gelir arkadaşlar. Şu tahliyeden atar. Bakın şunu, şunu görüyor musunuz? Şu tahliyeden atar. Buna dikkat etmeniz lazım. Neyse ben bunu hemen bir sac ayarlayayım arkadaşlar. Sonra görselini tekrar sizinle paylaşacağım. Bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar alt memeyi söktük. Yanındakini de söktük. Onunla onu destekleyecek şekilde şimdi hemen bir ayar yapıyoruz. Şunun altına malzemeyi atıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Pullarımızı memenin altına attık. sıfır nokta seksen öyle falan çalışacak. Sıkıştırmasını yaptık rolantinin. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Sadece hemen toplayıp motorumuzu çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, motorumuzu şöyle topladık. Benzin açık, şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz. Buradan benzine, ilk benzin gelene kadar tutuyorsunuz. Hava filtresi tamam, her şey tamam. Motor. Benim ne yapıyorsun? Şöyle. Evet. Ateş. Şimdi gezmeye çıkabiliriz.
Saat arkadaşlar, ben gezmeye gidiyorum. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.